Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle cebirsel ifadeler ve özdeşliklerle ilgili soru çözümü yapacağız. Dün birinci videomuzu yayınlamıştık. Bu videomuzda ikinci videomuz ve bunda çıkmış sorular daha çok ağırlıkta ve zaman kaybetmeden hemen birinci sorumuzda başlayalım. Şekildeki yapboz kenar uzunlukları K santimetre ve K artı san-, K artı iki santimetre olup eş dikdörtgen dikdörtgensel parçalardan oluşmuştur. Bu yapbozun çevre uzunluğunun kaç santimetre olduğunu veren ifadeyi bizden istemekte. Burası K ise buranın uzunluğu da K, burası da K. Neden? Bu özdeş olduğu için. Burası K artı iki ise burası K artı iki, burası da K artı iki olmuş olur. Buranın uzunluğu ne yapar? K, K, bir K daha üç K. Burayı da toplarsak aynı şekilde ne yapmış olur uzunluğu? K'ları toplarsak üç K, iki ile ikiyi topladık dört, iki daha toplarsak altı yapar. O zaman çevre uzunluğu neydi? Kısa kenarla uzun kenarın toplamının iki katıydı. iki parantezinde o zaman üç K artı üç K artı altıyı yazabiliriz. iki parantezinde ne yapar? üç K ile üç K'yı toplarsak altı K artı altı. iki içine dağıttığımız zaman on iki K artı on iki olarak cevabı buluruz. Yani B şıkkı. Bu da aynısı arkadaşlar. Hiçbir farkı yok. Burada direkt olarak her şeyini vermiş zaten. Ne istiyor bizden? Ee, çevresini veren ifadeyi bizden istiyor. Ne yapacağız? İki parantezini yazdık. X artı iki artı iki x artı dört olarak yazdık. Şimdi iki parantezini yine yazdık. X ile iki x'i toplarsak üç x artı iki ile dördü toplarsak altı yapar. ikiyi parantez içine dağıttığımız zaman altı x artı on iki olarak cevabı buluruz. Bu da D şıkkı olmuş olur. Kısa kenarı A santimetre, uzun kenarı B santimetre olan dikdörtgen şeklindeki bir perdenin uzun kenarı sekiz santim kısaltılıyor. Bunu çizelim. Kısa kenarı A imiş, uzun kenarı da B. Dikdörtgen şeklindeki bir perdenin uzun kenarı sekiz kısaltılıyormuş. Buradan kısalttığımız zaman ne kadar kısaltacağız? Burası sekiz. Tamamı B'ydi. Buraya ne kaldı? B eksi sekiz kaldı. Bizden ne istiyor? Bu perdenin kısa kenarının uzunluğu aynı kaldığına göre alanı kaç, ne kadar azaldığını bize soruyor. Başlangıçta neydi bu? Burası A, burası B. Alan neydi? İki kenarın çarpımıydı. A çarpı B bizim alan olmuş olur. İkinci durumdaki alan eksi diyeceğiz azalma olduğu için. A parantezinde B eksi sekiz olarak alanını buluruz. A B eksi bununla A ile B'yi çarparsak eksi A B. Eksi A ile eksi sekiz çarparsak artı sekiz A olur. A B'ler birbirini götürdü. Ne kaldı geri? sekiz A kaldı. Yani sekiz A'lık bir azalma var deriz arkadaşlar.
Şimdi diğer soruya bakarsak bize neyi soruyor? Katsayılar toplamını soruyor. Katsayılar toplamını nasıl buluyorduk? Katsayılarını topluyorduk. Katsayı neydi? Cebirsel ifadenin önündeki katsayı, yani rakam. Burada iki var. Burada eksi dört var. Burada ise artı beş var. Bunları toplarsak kaç yapar? ikiden dört çıktığı zaman eksi iki, üç eklersek üç olarak buluruz. Emre pazardan bir e, pazardan her birinde otuz tane yumurta olan iki koli yumurta almıştır. Yumurtalar için pazarcıya A T L verip sekiz Y T L para üstü aldığına göre bir tane yumurtanın fiyatını bize soruyor. Şimdi bu ne kadar, e, kaç tane yumurta olduğunu bulalım arkadaşlar. Her kolide iki tane varsa iki çarpı otuz tane yumurtası vardır. Yani altmış yumurta. Şimdi bu ne kadar para veriyor? A lira verdi. sekiz lira geri aldığına göre A eksi sekiz lira verdi. Bu nedir? Toplam verdiği paradır. Ben toplam verdiği parayı toplam yumurtaya bölersem neyi bulurum? Bir yumurtanın fiyatını bulmuş olurum. Kolay sorular arkadaşlar ve bunlar da çıkmış sorular. Daha önceki yıllarda çıkan sorular arkadaşlar. Kısa kenarı A santimetre, uzun kenarı, bunu az önce paylaşmışız arkadaşlar. Bunu ondan dolayı şu anda geçelim. Kenar uzunlukları A santim olan e, karesel bölge şeklindeki bir kağıt parçası kenarlarından şekildeki gibi kesiliyor. Oluşan karenin, karesel bölgenin alanı ne olduğunu bize sormakta. Şimdi buna baktığımız zaman buraları kestik. Geri neresi kaldı? Burası kaldı. Bir uzunluğu neydi? A'ydı. O zaman buraya ne kalır? A eksi altı kalır. Aynı şekilde buraya da ne kalır? A eksi altı kalır. Bunun alanı nedir? A eksi altının karesi. Çünkü burada da ne oluştu? Bir kare oluştu arkadaşlar. Bunun açılımını nasıl yapıyorduk? Birincinin karesi A kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. altı ile A'yı çarparsak altı A tabi eksi olacak. Bir de iki ile çarparsak on iki A olmuş oldu. altının karesini de alırsak artı otuz altı olarak alanını bulmuş oluruz. D şıkkı olur. Kenarlarından birinin uzunluğu A santimetre olan dikdörtgen şeklindeki bir panoya bir kenar uzunluğu A santimetre olan kare biçiminde dört afiş yan yana asılmıştır. Ardışık iki afiş arası uzaklık B eksi bir santimetre olduğuna göre panonun uzun kenarı en az kaçtır diye bize soruyor. Şimdi uzun kenarını bir çizdik. Kaç tane afiş asacakmışız? dört tane.
Şimdi bir kenarı kaçmış bunun? A, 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 A. Her afiş arasındaki uzaklığı da bize kaç olarak vermiş burada? Buraya baktığımız zaman B eksi bir olarak vermiş. B eksi bir. Burada da aynı şekilde B eksi bir. Aynı şekilde burada da B eksi bir olmuş oldu. Şimdi bu afişler baktığımız zaman panoya tam kenarından olmuş olabilir. Yani illa kenarda bir boşluk olacak diye bir ifade bize vermemiş. Ondan dolayı ben bunların hepsini toplarsam ne olur? Benim cevabım olur. Ne var? üç tane B eksi bir var. Artı ne var? dört tane daha var. üçü dağıtırsak üç B eksi üç artı dört A olarak buluruz. Bunu düzenlersek dört A artı üç B eksi üç olmuş olur. Hangi şıkkımızda var? A şıkkında bu ifadenin aynısı var. Burada en az söylemesinin nedeni kenarlarda boşluk olmayacağını düşünmemiz gerektiği için arkadaşlar. Bir kenar uzunluğu yedi santimetre, diğer kenar uzunluğu beş x eksi on santimetre olan dikdörtgen halının alanını soruyor. Bir kenarı yedi x ise ne yapardık? Kenarları çarparak bulmaktaydık. beş x eksi on. Çarptığımız zaman yedi x ile beş x'i, yedi ile beş çarparsak otuz beş, x ile de x'i çarptığımız zaman x kare. yedi x ile eksi onu çarparsak eksi yetmiş x olur. Bu da hangi şık? D şıkkı olmuş olur. Buna bakarsak bize neyi soruyor? Bir şeklimiz var altıya sekiz ve bu içindeki halının alanını sormakta. Şimdi bu kısa kenarın uzunluğu kaç arkadaşlar? altı. Buradan bir x çıkarmış, bir x de buradan çıkartmış. O zaman ne kadar azalmış bu kenarı? altı eksi iki, iki x azaldı. altı eksi iki x oldu. Bu kenarına bakarsak tamamı kaç? sekiz. Aynı şekilde buradan da iki x azalmış. O zaman burası ne olur? sekiz eksi iki x olur. Alanı nasıl bulacaktık? Çarpımlarından bulacaktık. altı eksi iki x çarpı sekiz eksi iki x ile bulunur. altı ile sekizi çarparsak kırk sekiz. altı ile eksi ikiyi çarparsak on iki x. Eksi iki ile sekizi çarparsak eksi on altı x. Eksi iki x ile eksi iki x'i çarparsak artı dört x kare olmuş olur. Burayı düzenlersek kırk sekiz başka sabit olmadığı için işlem yapamayız. Eksi on ikiden eksi on altı yaparsak ne yapar? Eksi yirmi sekiz x artı dört x kare olarak bulmuş oluruz. C şıkkında bu ifade var arkadaşlar. İki doğal sayının kareleri farkı iki yüz kırkmış. Bu iki sayının arasındaki fark altı ise büyük sayıyı bize soruyor. Şimdi burada iki kareleri farkını verdiğine göre neyi kullanacağız? X kare eksi y kare eşittir iki yüz kırkmış arkadaşlar. iki kare farkı. Bir de ne vermiş? Bu iki sayının arasındaki farkın kaç olduğunu söylüyor bize. altı olduğunu, yani x eksi y eşittir altı. Bu ifadeyi iki kare farkında nasıl açıyorduk?
Farkları çarpı toplamları olarak yazmaktaydık. Kaça eşitmiş bu? iki yüz kırk. X eksi y'yi zaten bize vermiş altı olarak. O zaman çarpım e, toplamları ne yapar? Yazalım bunu. altı çarpı x artı y eşittir iki yüz kırka. altı ile iki yüz kırkı sadeleştirsem burada kırk kalır. O zaman x artı y'yi de kaç olarak bulduk? kırk olarak bulduk. Bunu bir yazarsak x eksi y eşittir altıymış. X artı y de kaça eşitmiş? kırka. Ben bunları taraf tarafa toplarsam bakarsak x'ten y çıktığında altı bulduk. Demek ki büyük sayımız hangisi? X. Taraf tarafa topladığımız zaman y'ler birbirini götürür. bir eksi bir artı. Ne kaldı burada? iki x eşittir kırk altıya. X buradan yirmi üç olarak bulunmuş olur. Büyük sayımız yirmi üç. Küçüğü sorsaydı burada x yerine gidip yirmi üç yazarsak yirmi üç eksi y eşittir altı olacaktı. Y buradan ne yapardı? on yedi yapardı arkadaşlar. Bir arabanın X litre benzin alan deposunun yarısı doludur. Y litre benzin harcandıktan sonra bu aracın deposu tamamen dolduruluyor. Karşılığında T lira ödeniyor. Buna göre bir litre benzinin ne kadar olduğunu bize soruyor. Şimdi normalde ne kadar alıyormuş? X litre benzin alıyormuş depo. Yarısı dolu olduğuna göre ne kadarı bunun doludur? Ee, X bölü iki dolu. Y litre harcandıktan sonra depomuz ne olur? X bölü Y eksi Y'lik mazot var deriz. Bu kadar mazot varsa ne kadar e, eksik kaldığını nasıl bulacağız? Tamamı x'ti. Bundan x bölü iki eksi y'yi çıkartacağız. Eksi ile eksiyi çarptığımız zaman artı olur. Burayı işlemimizi yaptığımız zaman ne yapar? X bölü iki artı y yapar. Burada payda eşitlersek y ile ikiyi çarparsak x artı iki y bölü iki litre ihtiyaç var deriz arkadaşlar. Bu kadar mazota ne kadar ödemişiz? E, T lira. O zaman T lira ödedik. Ne kadara ödedik bunu? X artı iki y bölü ikiye bölersek. Çünkü diyelim ki on, on lira ödedik ve iki litre aldık. Ne yaparız? bir litresini bulmak için onu ikiye bölerek beş olduğunu buluruz. Burada da ödediğimiz parayı ne kadar aldığımıza bölersek işlem yapılmış olur. Burada rasyonel sayı bölmesi, bunu ters çevirip çarparsak iki ile t'yi çarpalım. iki t x artı iki y olarak cevabı bulmuş oluruz. A şıkkında bu ifade var arkadaşlar. Sıkça sorulan sorulardan bir tanesi bu da arkadaşlar. Baktığımız zaman burada ne var? iki kare farkı olduğunu görmemiz gerekiyor. Bunu elli beş bölü bin diye yazalım. Eksi neydi iki kare farkı? Burada tekrar hatırlatalım. X kare eksi y kare ise x eksi y farkları çarpı toplamları olarak bunu yazmaktaydık arkadaşlar.
elli beş bölü bin olarak yazdık. Diğerini ne yazacağız o zaman? kırk beş bölü bin farkları çarpı. Toplamları şimdi elli beş bölü bin artı kırk beş bölü bin eşittir. Burada ne var? bir bölü on bin çarpı A olarak yazdık. elli beşten kırk beş çıkarsa ne olur? on bölü bin çarpı elli beş ile kırk beşi toplarsak yüz bölü bin eşittir. bir bölü on bin çarpı A olarak yazdık. Buradan sıfırları silelim. bir, iki, üç, dört tane sildik. bir, iki, üç, dört tane de buradan sildik. Buradan iki sıfır silersek bundan sileriz. Ne kaldı burada? Burada on kaldı. Burada da A kaldı. O zaman on eşittir A olarak cevabımızı bulmuş oluruz. İki kare farkını bilmezsek bunların karesini almak bizim için çok büyük bir zaman kaybı arkadaşlar. Kesinlikle iki kare farkını iyi algılayalım ve çözümlerde her zaman iki kare yöntemini kullanalım. Kısa kenarı uzun kenarından üç metre kısa olan dikdörtgen şeklindeki bir halının uzun kenarı neymiş? A'ymış. Uzun kenarını yazdık A. Ne diyor? Kısa kenarı uzundan üç metre azmış. O zaman burası ne olur? A eksi üç olur. Çevresini veren ifadeyi istiyor. Kısa ile uzunu toplarsak ne yapar? iki A eksi üç yapar. Bunu ne yapmamız lazımdı? iki ile çarpmamız lazımdı. iki A ile ikiyi çarparsak ne yapar? dört A. iki ile üçü çarparsak eksi altı olarak buluruz. Yani B şıkkı olur. Ne istiyor bizden burada? Kısa kenar uzunluğu A, uzun kenar uzunluğu B'ymiş. Şekildeki alanı bize sormakta. Şimdi bunu nasıl yapabiliriz? Uzun kenarının uzunluğu nedir? B'ymiş. Bu parça A olmaz mı kısa kenar olduğu için? Öyle olur. Tamamı B ise burada A varsa burada ne kalır? B eksi A. Burada da zaten bir kare oluştuğu için tüm kenarları aynı. O zaman bunun alanı nedir? B eksi A'nın karesidir arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız? Birincinin karesi B kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi iki A B artı ikincinin karesi nedir? A karedir. Şıklara baktığımızda ne var? Burada bu ifade var. B ile A'nın yeri çarpmada değiştiği zaman bir sıkıntı olmaz. Neden? Çarpmada değişme özelliğimiz var. A lirası olan bir kişinin fiyatları aynı olan gömleklerden beş tane aldığında on iki lirası artıyor. Bir gömleğin fiyatı kaç T L olduğunu gösteren cebirsel ifade ne kadardır? Şimdi on iki lirası artıyorsa bu gömleğe ne kadar veriyordur arkadaşlar? A eksi on iki lira veriyor. Ben bunu kaç tane gömlek aldığıma bölersem neyi bulurum? Bir gömleğin fiyatını bulurum. Bu kadar kolay bir soru arkadaşlar.
Bir sınıfta yapılacak etkinlik için öğrenciler sayıları X ve Y olan iki gruba ayrılıyor. Öğretmen her öğrenciye grubundaki öğrenci sayısı kadar şeker dağıtıyor. Gruptaki öğrenci sayı, sayıları farklı farkı ile şeker sayılarının farkını kullanarak sınıf mevcudunu hesaplamak için aşağıdaki özdeşliklerden hangisine yararlanmak daha uygundur diye bize soruyor arkadaşlar. Neyi kullanacakmış burada? Gruptaki öğrenci sayıları farkı. Gruptaki öğrenci sayıları farkı ne olur? Birine x deriz, birine y deriz. X eksi y farklar olur. Şimdi birinci gruptaki sayıya x diyelim, ikinciye y dersek. Şimdi ne diyor? Her gruptaki öğren öğretmen her öğrenciye grubundaki öğrenci sayısı kadar şeker dağıtacakmış. O zaman burada ne kadar şeker olur? X kişi olduğuna göre x karelik şeker olur. Burada ise ne kadarlık şeker olur? Y kare şeker olur. Biz neyi arıyoruz? Öğrenci mevcutunu arıyoruz. X eksi y belli. X kare eksi y kare belli olursa, pardon, x kare eksi y kare de belli olursa biz to, e, neyi bulabiliriz? Sınıfın mevcudunu x artı y'yi bulabiliriz arkadaşlar. Neden? Bu ifadeyi açtığımız zaman bu belli. X eksi y belli. O zaman buradan ne gelir? X artı y direkt olarak gelmiş olur. Çapı iki A birim olan bir daire, bir kenarın uzunluğu iki A birim olan bir karenin çevreleri karşılaştırılıyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi çap iki A ise yarıçap bunun yarısıdır A. Şimdi çevre nasıl bulunuyordu? iki çarpı pi çarpı R ile çevre bulunuyordu. iki çarpı üç çarpı A bizim çevremiz olur. altı A olmuş oldu. Karenin bir kenarı iki A ise çevresi nedir? dört çarpı iki A'dır. O zaman nedir? sekiz A. Biz bunları bulduk. Buna göre karşılaştıralım. Dairenin çevresi karenin çevresinden büyüktür. Bu yanlış. Bakarsak biri altı A, biri sekiz A. Dairenin çevresi karenin çevresinin iki katına eşittir. iki katı olabilir mi? Olamaz. Çevreleri birbirine eşittir gitti. Dairenin çevresi karenin çevresinden küçüktür. Baktığımız zaman çevre, e, daireninki daha küçük olduğunu burada görüyoruz. Aşağıdakilerden hangisi cebirsel ifadenin çarpanlarındandır? Ne yapacağız burada? Çarp bildiğimiz çarpanları ayırmayı kullanacağız. İlk olarak bize kolaylık sağlaması açısından burayı üç parantezine alırsak ortak paranteze. Burada ne kalır? X kare. Burayı üç parantezine alırsak ne kalır? Eksi iki x y artı burayı da üç parantezine alırsak y kare kalır. Şimdi buradaki ifadeye baktığımız zaman arkadaşlar burada ne vardır?
İki kare e, pardon tam kare bir açılım vardır. Ya burası x eksi y'nin karesidir. Tabi üç parantezinde veya üç parantezinde y eksi x'in karesidir. O zaman şıklara göre bunun, bu nedir? X eksi y çarpı x eksi y veya üç parantezinde y eksi x çarpı y eksi x. Şıklarda hangisi varsa bunlardan o bizim cevaptır. Bakarsak burada y eksi x var. Biz burada da y eksi x'i demiştik. O zaman cevabımız B. Şimdi bunları bu şekilde yazdıktan sonra ikisinin şıklarda olma ihtimali arkadaşlar yoktur. Bir tanesi vardır ve cevabımız da odur. Bir kenar uzunluğu x artı y santimetre olan kare şeklindeki bir karton kısa kenarının uzunluğu x santim, uzun kenarın uzunluğu y santim olan dikdörtgen şeklindeki dört parçaya dört parça kesilerek çıkartılıyormuş. Buna göre ne diyor? Alanını bize sormakta veren cebirsel ifadeyi. İlk olarak karenin alanı nedir? Kenarının çar karesidir. X artı y'nin karesi. Bundan ne çıkartıyormuş? Ee, bir kenarı x, diğer kenarı y olan bir dikdörtgen çıkartıyor. Dikdörtgenin alanı nedir? X çarpı y'dir arkadaşlar. Fakat bundan kaç tane var? dört tane var. Biz burayı bir düzenlersek bunun açılımını yazalım. Neydi açılımı? Birincinin karesi x kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki x y artı y kare eksi dört x y olarak bulduk. iki x y'den dört x y'yi çıkarttığımız zaman ne kaldı burada? Eksi iki x y kalır. Burada x kare, burada da y kare. Buna baktığımız zaman bu nedir? Bir tam karenin açılımıdır. Ya x eksi y'nin karesi veya y eksi x'in karesidir. Şıklara baktığımızda A şıkkında bu var. Bu varsa bu olmaz şıklarda, bu varsa da bu şıklarda olmaz arkadaşlar. İkisinden biridir. Şimdi e, kare olduğu için yerlerinin değişmesi sonucu etkilemez arkadaşlar. Bundan dolayı ikisi de olabilir. Son üç sorumuz kaldı. Bu soru geçen sene L G S'de çıkmış güzel bir soru. Zor değil, kolay bir soru. Hem üç boyutlu e, katı cisimlerle alakalı hem de neyle alakalı? Cebirsel ifadelerle ilgili bir soru arkadaşlar. Buralarda şekiller vermiş. E, bu kartonların kenarları çakıştırılarak iki kare prizma oluşturulur. Bu prizmalardan biri aşağıdaki verilmiştir. Kartonların tamamı kullandığına göre diğer prizmanın yüzey alanı bize sorulmakta. Yüzey alanı nedir? Dışında olan tüm alanlar bizim yüzey alanımızdır. Şimdi bu kare prizma demek ne demek? E, iki karşılıklı tabanı kare şeklinde olan, yani kenar uzunlukları aynı olan prizmaya denir. Buraya baktığımız zaman burada B kullanılmış. Bunun alt tarafında da B kullanılmıştır arkadaşlar. O zaman kaç tane B kullandık? iki tane B kullandık. Buralarda C var. Aynı şekilde karşısında da C olması lazım. bir, iki. Karşılarında da olduğuna göre dört tane de ne kullandık? C. O zaman elimizde dört tane C vardı. O zaman bu gitti. Buradan iki tanesi gittiğine göre ne kadar kaldı? iki tane B kaldı.
O zaman ben kare prizma elde edeceğime göre bunu nasıl yapabilirim? Alt ve üst tabanı, alt ve üst tabanına B, yan kenarlarında ise A, dört tane A'yı kullanarak bir kare prizma elde edebilirim. Şimdi bunların alanlarını ayrı ayrı bulup topladığımız zaman biz cevabı bulmuş olacağız zaten arkadaşlar. Nasıl yapacağız bunu? Ee, kare prizmanın ilk olarak tabanını hesaplayalım. Taban alanını. Ne var burada? iki x çarpı iki x. B'nin alanını bir bulalım. iki x çarpı iki x'ten ne yapar? dört x kare. Fakat altta ve üstte olduğu için bundan iki tane var. Bunu iki ile çarparsak çarpı iki diyelim. Ne yapar? sekiz x kare. Aynı şekilde bu A'nın alanını da bulacağız. Bunun alanı nedir? iki x çarpı dört x ne yapar bu? sekiz x kare yapar. Fakat bunda tüm kenarları, e, tüm yüzeylerde olduğu için nedir? dört yüzeyinde vardır bu. O zaman bunda ne yapmamız lazım? dört ile çarpmamız lazım. Ne yapar bu? otuz iki x kare. Biz prizmayı ne ile oluşturduk? A ve B ile. O zaman bunların toplamıdır. sekiz x kare ile otuz iki x kareyi toplarsak kırk x kare olarak cevabımızı bulmuş oluruz arkadaşlar. Ya geçen sene açıkçası zor bir soru değildi. Kolay fakat biraz yoruma dayalı diyebiliriz. Şekilde verilen A B C D dikdörtgenin alanını santimetre cinsinden gösteren ifadeyi bize sormakta. Bu tabi geçen seneye göre bir nebze daha kolay bir soru. Şimdi buranın uzunluğu ne yapar arkadaşlar? Y artı iki. Buraya zaten ne vermiş? X vermiş. Alan neydi? İki kenarının çarpımıydı. X parantezinde Y artı iki yazarsak X ile Y'yi çarptık. X Y artı X ile ikiyi çarparsak iki X olarak rahatça buluruz. B şıkkı olur. Bir kenar uzunluğu B birim olan kare şeklindeki bir kartondan bir kenar uzunluğu A birim olan kare şeklindeki bir parça şekilde kesiliyormuş. Kalan parçanın alanını bize sormakta. Şimdi ne yapacağız burada arkadaşlar? Toplam alanımız nedir? B'nin karesi, çünkü bir kenarı B ise tüm alan nedir? B karedir kare olduğu için. Burada çıkarılan bölge nedir? Bir kare olduğu için bunun alanı nedir? A kare. Bunların farkı bize neyi verir? Alanını verir. Burada ne var? İki kare farkı var. B eksi A çarpı B artı A yaparak biz bu ifadeyi, yani alanını bu şekilde bulmuş oluruz arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna geldik. Ee, izlediyseniz şu ana kadar beğenmeyi unutmayın. Aklınızda takılan sorular olursa bize Instagram hesabından Mat Akademik e, sayfasından sorularınızı ulaştırabilirsiniz. E, veya alta yorum yaparak da tüm sorularınıza karşılık bulabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hepinize kolay gelsin.